Herkese merhaba, ben Didem ve burası Yüksek Frekans. Klasik müzikten anlasın anlamasın herkesin adını mutlaka duyduğu Mozart'tan bahsedeceğiz bugün. Yok ben bilmiyorum, bu şahsı tanımıyorum diyen varsa da bir arama motoruna Türk Marşı yazsın veya 40. Senfoni yazsın. Aşina olduğumuz o Mozart eserlerini duyacaktır ve mutlaka ritim tutmaya başlayacaktır. Şimdi ben niye böyle bir konu seçtim? Hemen ona da değinmek istiyorum. Bir kere müziğin hayatımızdaki etkisi hep konuşmak istediğim bir konuydu. Düşünsenize, bir şarkı dinliyorsunuz, içiniz neşeyle doluyor, coşku hissediyorsunuz, duramıyorsunuz, hatta oturduğunuz yerde bir ritim tutmaya başlıyorsunuz. Veya öyle bir şarkı başlıyor ki radyoda sizi alıp uzaklara götürüyor. Hiç derdiniz yokken bir anda dertli dertli yola bakarken buluyorsunuz kendinizi. Mesela bir video izlemiştim, şöyleydi. Filmlerdeki sahnelerin müziklerini değiştiriyorlardı. Korkunç bir sahne olması gerek mesela, değil mi? Adamlar ona göre bir müzik koyuyor. İzleyici gerçekten de ürperiyor. Ama o müziği alıp yerine muzip sahnelerde çalan böyle neşeli bir şey koyduğunuzda izleyiciyi korkutmanız mümkün değil. Müzik değişince sahnenin resmen büyüsü kaçıyor. Ne oluyor? Maçlarda taraftar şarkılarla coşuyor, değil mi? Düğünlerde akrabalarla şarkılar sayesinde eğleniyoruz. Okul sıralarında öğretmen sevgisini, vatan sevgisini şarkılarla öğrendik. Üzüldük, dinledik, sevindik, yine dinledik. Sözlerine anlamlar yükledik. Aa, aynı benim hayatımı anlatıyor dedik. Sinemada, tiyatroda, törende, eğlencede her yerde kulak verdik. O yüzden bizi nasıl oluyor da bu kadar derinden etkileyebiliyor bir anlayalım istiyorum. Ama önce bir müzik dehasının kısa yaşamına göz atalım. Niye kısa diyorum? Çünkü bunca eseri yalnızca 35 yıllık hayatına sığdırmıştı Mozart. Tam adı Wolfgang Amadeus Mozart. 27 Ocak 1756'da Avusturya'nın Salzburg şehrinde dünyaya geldi. 5 Aralık 1791'de de Viyana'da hayata gözlerini yumdu. Yani daha 36. yaş gününü bile kutlayamamıştı öldüğünde. Mozart'ın babası da bir müzisyendi. İsmi Leopold'tu ve saray orkestrasında keman çalıyordu. Besteleri de vardı. 5 yaş büyük bir ablası vardı Mozart'ın. O da müzisyendi. Yani müzik dolu bir evde doğup büyümüştü. Bu anlamda şanslıydı diyebiliriz. Ama onun diğer müzisyenlerden bir farkı vardı. Daha 3 yaşındayken ablasının çaldığı parçaları ezberleyip çalmaya başlamıştı. Ne çalıyordu peki? Klavsen. Böyle bir müzik aleti çalıyordu. Klavsen şekil olarak piyanoya çok benzeyen bir müzik aleti. Evet, şekil olarak benziyorlar ama böyle klavyeli falan bir tipi var ama mekanizma olarak, ses rengi olarak tamamen piyanodan farklı bir müzik aleti. Yine de klavsen piyanonun atası olarak bilinir. Neyse, bakıyorlar daha 3 yaşındaki çocukta ciddi bir yetenek var. Aile de müzisyen olunca tabii bunun da etkisi büyük. Bu yeteneğin üstüne gidiyorlar. Özellikle de babası üstüne gidiyor. Bir kere Mozart'ın kulağı çok hassastı. Keman dinliyor diyelim ki, bir notanın 8'de 1'i kadar bir akort düşüklüğü olsa hemen fark ediyor. Ama işte bu yetenek babası için bir gelir kaynağı demek oldu. O ayrı. Çocuk yetenek diye herkese tanıttı.
Şehir şehir dolaştırdı. Konserler verdi Mozart ama daha çocuk yaştaydı, işte problem burada. O ilgiyi kaldırabildi mi? Evde annesiyle oturmayı mı tercih ederdi? Bilmiyoruz. Babası evet onun yeteneğini geliştirdi, ona ön ayak oldu, tanıtımını yaptı. Evet ama gelir kaynağı olarak görüyordu. Para hırsıyla hareket ediyordu ne yazık ki. Kralların, kraliçelerin önünde konser vermesini sağladı. Bir anlamda şöhretini babasına borçluydu. Öyle görünüyor dışarıdan. Ama olayın iç yüzüne bakarsanız orada acı çeken, kendini hep suçlu hisseden bir çocuk var aslında. Şöhret takıntısı bu zamana özgü bir şey değilmiş demek ki dedim ben bunu öğrenince. Eğer zorba bir babanız varsa işte üstün yetenekli de olsanız yaranamazsınız. Hatta Mozart da olsanız yaranamazsınız. Bu kıssanın hissesi de bence bu olabilir. Niye böyle diyorum? Şöyle bir o zamanın şartlarını düşünmenizi istiyorum sizden. Şimdiki gibi uçağa atlayıp şehir değiştiremiyorsunuz. 1700'lü yıllar diyoruz bakın. Soğuk arabalarda günler, geceler boyu yol gittiğinizi düşünün. Daha 6-7 yaşlarındasınız. Koşup oynamak istiyorsunuz. Belki yaşıtlarınızla sokakta haylazlık etmek istiyorsunuz ama babanızla birlikte günler hatta aylar boyu yollardasınız. Neymiş turneymiş, neymiş efendim konsermiş, neymiş kralmış, kraliçeymiş. Ya bana ne dersin, daha 6-7 yaşlarındasın. O yaştaki bir çocuk bunu kaldırabilir miydi? Bir düşünmenizi istiyorum. Ha şu da var. Mozart hiç okula gitmedi. Daha doğrusu gidemedi. Babası çocuğunu okuldan da alıkoyuyordu. Ha o zamanın eğitimini beğenmemiş, çocuğunu kendi eğitmek istemiş de olabilir. Bu da bir görüş. Ama sonuç olarak yaşıtlarıyla Mozart zaman geçiremedi. Çocukluğunun farkına varamadı. O artık ailenin ana geçim kaynağıydı. Mesela Mozart hastalanıyordu diyelim, konsere çıkamıyordu. Babası hemen oturup zararını hesaplıyordu. Hastalandığınızda babanızdan görmeyi beklediğiniz tepki bu değildir, değil mi? Sizin için endişelenmesini beklersiniz ama babanız maddi zararını hesaplıyor. Öyle bir çocukluk geçirdi işte. Veya konser günü gelip çattığında salon yeterince kalabalık değilse hemen çocuğu suçluyordu babası. Senin yüzünden diyordu. Annesinin ölümünden bile küçük Mozart suçluydu babasına göre. Nasıl yani? Şöyle. Paris'e giderken annesiyle gitmek zorunda kalıyor. Çünkü daha iyi kazanç elde edebilecekleri işler aramak istiyorlar. Babası da yani Leopold nedense gitmiyor. Paris'e de annenle git o zaman diyor. Ama işte kader bu ya. Orada kadıncağız hastalanıyor ve ölüyor. Babası da Mozart'ı niye suçluyor? İlginç bir suçlama gerçekten. Sen diyor ben daha işleri yoluna koyamadan dallanıp budaklandın. Hızlı geliştirdin kendini. O yüzden yetişemedim, annenle gitmek zorunda kaldın. Yine sen suçlusun diyor. Yani olaya bakar mısınız? Çocuk annesini kaybetmişken babası ona bir mektup yazıyor. Senin bütün amacın beni mahvetmek zaten diyor. İnanılmaz yani, bir şey diyemiyorum.
Zorba ebeveyn örneği resmen. Umarım diyor mektubunda, annen Paris'te öldükten sonra babanın da ölümünü hızlandırarak vicdanını rahatsız etmezsin. Şu yazılanlar nasıl bir taşlaşmış kalpten çıkmış olabilir? Bence artık bu kadarı da vicdansızlık. Büyüdüğünde nasıl biri olur ki bu çocuk? Yetişkin koca bir adam olduğunda bile normallikten çok uzak biriydi Mozart. Barut gibi alıngan, korkunç derecede kibirli biri diyorlardı Mozart için. Çocuk yaşta şöhreti yakalamanın doğal bir sonucuydu belki de bu. 5 yaşında Menuet, 7 yaşında Konçerto, 8 yaşında senfoni yazmıştı. 14 yaşında da ilk opera eseri Milano'da çalınmıştı ve çok beğenilmişti. 25 yaşına gelene kadar hayatı yollarda geçmişti. Yiyecek bulamadığı, aç aç seyahat etmek zorunda kaldığı günler olmuştu. At arabalarında, kar altında yollardaydı. Zaten bünyesi de geçirdiği hastalıklar yüzünden zayıftı. Tifo geçirdi, çiçek geçirdi, iltihaplı romatizma geçirdi. Ama bu rahatsızlıkları onun eserlerine yansımıyordu. Şimdi çocukluğunu yaşayamayanlar ne yapar arkadaşlar? Bir bakın şöyle çevrenizde varsa eğer çocukluğunu yaşayamayıp çalışmak zorunda kalmış insanlar varsa bir bakın lütfen. Hep çocuk kalırlar değil mi? Yaşları büyüse bile ruhları büyümez. Çocuk saflığını hep içlerinde taşırlar. İşte Mozart da böyleydi. Koca bir adam olduğunda bile çocuksu bir mizah anlayışı vardı. Şakalarına bir tek kendisi gülüyordu bence. Çünkü yetişkin bir insandan beklemeyeceğiniz sulu şakalardı. Bunu da yazdığım mektuplardan biliyoruz. Farklı farklı insanlara yazdığı 400 kadar mektup var elimizde. Çoğunda kakadan, popodan bahsettiği şakaları var. O kafadaydı yani. Şimdi böyle normal bir anda durduk yerde yüzünü buruştururmuş mesela. Böyle tikleri varmış. Sürekli kıpırdanırmış. Huzursuz gibi böyle kıpır kıpır birini düşünün. Ablası Mozart için şöyle demiş: bir sanatçı olarak düşünüldüğünde o daha ilk yaşlarından itibaren gelişiminin en yüksek aşamalarına ulaşmıştı. Ama demiş, hayatının sonuna kadar varoluşunun diğer tüm yönlerinde tamamen çocuksu kaldı. Ölene kadar en temel öz denetim biçimlerini uygulamayı asla öğrenemedi. Mozart'ı bizim için özetlemiş bir bakıma. Özel hayatını merak edenler için bir değinelim o bölüme de. 1782'de evlendi Mozart. 6 çocukları dünyaya geldi ama ikisi hayatta kaldı. Zaten 35 yıllık kısa hayatına da ancak bu kadarı sığmıştı. Evliliğiyle ilgili bilinen pek bir detay yok. Ama şu var mesela, çocukların bakımına da karışmış, orada da uslu durmamış. Mesela ilk bebekleri doğduğunda emzirmeyeceksin demiş karısına. Ne yapalım, süt verelim? Hayır demiş. Süt anne bulalım demişler. Hayır demiş. Ne olacak peki? Sadece su içerek büyüyecek bu bebek. Ben de öyle büyüdüm zaten demiş. Öyle bir şey yok tabii. Sadece suyla büyümemiş. Mümkün de değil zaten böyle bir şey. Neyse araya büyükler girmiş derken ikna olmuş da neyse bebeği beslemişler bir şekilde. Ve gelelim Mozart'ın ölümüne. Son eseri Requiem üzerinde çalışırken öldü Mozart. Bir cenaze töreni müziğiydi. Bunu da bir sipariş üzerine besteliyordu. Hikaye şöyle. Yıl 1791.
Sihirli Flüt eserinin üzerinde çalışıyor. Aylardan da Temmuz bu arada. Bir mektup alıyor. Dolgun bir ücret karşılığında ölüm ilahisi bestelemesi isteniyor ondan ama mektup gizemli birinden gelmiş. Üzerinde isim falan yok. Yüklü bir miktar sana ödeyeceğim ama benim kim olduğumu araştırmayacaksın diyor mektupta. Bu gizemli hareket Mozart'ın ilgisini çekiyor, kabul ediyor teklifi. Ama eser üzerinde çalışırken hastalanıyor. Sifiliz hastalığına yakalanıyor. Ödemenin de yarısını almış bu arada. Devam etmek de istiyor zaten. Büyük bir bölümünü tamamlıyor. Son 3 haftayı zaten ateşler içinde bayağı ağır bir şekilde geçiriyor ve son nefesini verdiğinde eser henüz tamamlanmamıştı. Lacrimosa bölümünün 9. ölçüsündeydi ve ne yazık ki hayata gözlerini yumdu. Bu noktada eşi devreye girdi çünkü artık ödemenin yarısını almış ve geri kalanını da almak istiyor. Ve Mozart'ın öğrencilerinden biri eserin kalan kısmını yazıyor, tamamlıyor. Bu arada şöyle üzücü bir durum var. Mozart'ın mezarının yerini dahi bilmiyoruz. Kimsesizler mezarlığına defnedildiğini düşünenler bile var. Yani yine yaşarken kıymeti pek bilinmeyen dehalardan biriydi o da. Şimdi çocuk yıldız olarak parlamıştı ama erişkin döneminde bu kadar tutulan birisi değildi. Ekonomik de sıkıntı çekmişti. Hatta ekonomik sıkıntı yaşamasının şöyle bir sebebi de olabilir. O dönem bir rakibi vardı Mozart'ın. Salieri adında bir rakipti bu. Salieri bir saray bestecisiydi. Yani iyi bir görevdeydi. Sözü geçiyordu ama Mozart'ı da deli gibi kıskanıyordu. Hatta bir gün Mozart'ın nota kağıtları eline geçiyor. Salieri'nin bakıyor ki tek bir karalama, tek bir düzeltme yok. Düşünmüş yazmış adam, bu kadar. Bu nasıl olabilir diyor. Kıskançlık krizleri yaşıyor. Hatta bu yeteneği kendisine değil de Mozart'a verdiği için Tanrı'ya kızıyor, küsüyor. İşte böyle kıskanç bir adam Mozart'ın yoluna taş koymuş olabilir. İşlerine engel olmuş olabilir. Mozart'ın hayatını merak edenler Amadeus filmini izleyebilirler. Film bir biyografi filmi değil bu arada. Yani birebir gerçek olayları anlatmamış ama esinlenmiş diyelim. Bir kısmı da kurgu, yani gerçek olaylarla alakası olmayan sahneler görebilirsiniz. İşte Amadeus filminde Mozart'la Salieri'nin çekişmesine de daha yakından şahit olabiliyorsunuz. Film 8 dalda Oscar kazanmış, onu da söylemeden geçmeyelim. Bu arada Salieri'nin bu kıskançlığı Salieri kompleksi olarak literatüre geçmiş durumda. Şimdi adam müzik yeteneğiyle tarihe adını yazdıramamış ama kıskançlığıyla yazdırmış. İşte öyle de bir kader. Mozart 600'den fazla eser bıraktı bize. Yaşadığı dönemde de çocuk yıldız olarak parladı dedik ama yetişkinlik döneminde hak ettiği değeri ve ilgiyi göremedi. Şimdi müzik niye bizi bu kadar etkiliyor, oraya gelmek istiyorum buradan. Bu konuya da biraz yakından bakalım. Gelin. Bir kere beynimizin tüm alanlarını etkiliyor müzik. Sadece tek bir yeri değil.
Ne oluyor bir kere? Beynimizde nükleus accumbens harekete geçiyor müziği duyduğumuzda. Burası zevkin merkezi. Harekete geçince ne oluyor? Dopamini serbest bırakıyor ve iyi hissediyoruz. Sonra endorfin salgılanıyor. Ağrılarımız geçiyor bu sayede. Hipokampus harekete geçiyor. Müziğin bize hatırlattıklarıyla, geçmiş deneyimlerimizle ilgileniyor bu bölge. Bir müzik aleti çalan kişilerin beyinlerinde daha çok gri bölge olduğunu buluyorlar. Yani bu kişilerin hafızası daha kuvvetli oluyor, daha dikkatli oluyorlar, dil becerileri daha iyi oluyor, düşünme kapasiteleri artıyor, işitsel dikkatleri gelişiyor. Yani dolaylı yoldan öğrenmeleri de olumlu yönde etkilenmiş oluyor. Hatta bir araştırma yapıyorlar ve müzik aleti çalan çocukların kelime dağarcığının daha geniş olduğunu buluyorlar. Anne babalara buradan duyurulur. Zaten müzikle terapi yöntemi bugün birçok hastalığın tedavisi için de gündemde olan bir yöntem ki yeni gündeme gelmedi, Osmanlı'dan beri uygulanan bir yöntemdi. Efendim ne demiş Konfüçyüs? Hayat ızdırap ve keder verirse sükuneti müzikte arayınız. Şimdi bugün müziğin etkisiyle neden Mozart'ın hayatını anlattım biliyor musunuz? Çünkü literatürde Mozart etkisi diye bir şey var. Mozart dinlemenin uzamsal öğrenme ve bellek üzerinde etkileri olduğunu buldular. Nedir bu uzamsal öğrenme? Daha doğrusu uzamsal düşünme diyelim. Üç boyutlu uzayda bir ya da daha çok parçadan oluşan cisimleri zihinde hareket ettirebilme veya zihinde canlandırabilme yeteneği, tanımı bu şekilde. Görsel dünyayı düzgün bir şekilde algılayabilmek yani. Üç boyutlu düşünebilmek de diyebiliriz kabaca. İşte Mozart'ın D majör K448 numaralı sonatını çocuklara dinletiyorlar ve bu çocukların uzamsal düşünmelerini ve belleklerini ölçen testler uyguluyorlar. Gerçekten de performanslarının arttığını görüyorlar. Sadece 10 dakika dinletiyorlar bakın ve hemen olumlu etkiyi gözlemliyorlar. 1993'te yaptıkları bu çalışmanın sonucu da literatüre Mozart etkisi olarak geçiyor. Zaten bundan sonra da ardı ardına yeni çalışmalar geliyor. Mozart Etkisi isimli kitabında Don Campbell şöyle der. Tıpkı su gibi müzik ruhlarımızı temizleyen, arındıran ve okşayan bir sevgi damlasıyla yükselip alçalır. Biz de kendimizi neşelenmiş ve yenilenmiş hissederiz. Su gibi müzik de bizi hem arındırıyor, hem temizliyor, hem de neşelendirip yeniliyor. Güzel bir benzetme olmuş bence. Diyelim ve bu bölümü de noktalayalım. Dinlediğiniz için teşekkürler. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.